Hey hey hey, what's happening YouTube? Evet gençler, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Evet, bugün Katana Zero oynayacağız. Bu oyunu birçoğunuz biliyordur, biliyorum. Neyse, o zaman videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Şimdi hikaye var. Ben bunları çeviririm herhalde ya. Umarım çeviririm. 3 nokta. Anlıyorum. O zaman baştan başlayalım. Neden şimdi çevirmiyorum ki, değil mi? İki saniye bir düşündüm ve çok mantıklı geldi. Neden şimdi çevirmiyorum? Geldi karizmanın öz evladı. Ama uy. Adam mermiyi bile dodge'luyor ya. Adam karizma ya. Saf karizma. Evet, merhabalar. Hadi eyvallah. Ya ne oldu birader? Ya Allah Allah. Tamam, orada olacağım yakında. İşte bu işi hızlı halletmeliyiz. Çok fazla zamanımız kalmadı diyor. İşte bilim adamı fabrikanın içinde bir yerde diyor. Ya işte önüne çıkanı az kes biç diyor ya. Hadi bakayım. Hop. Merhaba. Pis pis. Adam nasıl havaya kalktı? Ben de havaya kalkarsam sıkıntı var şimdi. Oy, docu gör. Docu kes. Çok iyi. Ha, direkt geçiyorum. Oy. Nasıl oldu lan? Hop. Ninjalara bayılıyorum. Hop. Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Şöyle bir gidin. Diyor. Bu adamı koruyacağız mı? Dur dur. Hadi bakayım. Alan. Mükemmeldin diyor. Eve gidip dinlenmelisin biraz diyor. Evde ev şimdi. Bir çay hak ettik. Bir çay hak ettik. Hiç soldakileri de biç lan. Hoppa. Biz kimle ne oynuyoruz oğlum? Şşş, sen kimsin? Sen kimsin? Rüyalarımdan bahsedeyim. Yakalamacı oynuyorduk. Sonra bir tane gölge geldi. İlacımı ver adam.
Sana ne lan? İstediğim gibi olurum.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Ya rüyam hakkında falan konuştuk. O kadar çok da bir şey demedi. Gereksiz konular. Allah, ne boş adamsın be adam ya. Okuduktan sonra yok et. Yok etmezsem ne olur? Ya da okumazsam ne olur?
Bana ne?
Kolay gelsin. Ne sadece gidiyorum. Pikachu tabii ki. 17. sezonda. Sen izlemediysen. Vipflix. Spoiler vermeyi sevmiyorum canım. Kolay gelsin, kolay gelsin. Şu an kızı tavladım. Şu an kızın beynindeyim. Adam ejderha diyor buna. Hop ense kökünden. Bak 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 sen. Siz bu ninja ile daha çok kapışırsınız. <laughs> Tabii ki ben alacağım evlat. Sakin ol. Oha. Bak speedrunner gibi oynayacağım oyunu. Tak tak. Hocam. Bu ses bizim evden mi geldi, başka bir yerden mi geldi? Bir saniye. Duvarı kıran bir ses duydum. Böyle duvar kırarmışçasına da. Galiba bizim evden değil ya. Boş ver. Evet, şimdi burada o kadar kötü bir çeviri yapmışım ki izlerken 3 IQ kaybettim. Siz de bu duruma gelmeyin diye en baştan bir daha çevireceğim. Ha bu arada tekrardan çevirebilirim video içerisinde eğer kötü çeviri yaptıysam ne oluyor falan demeyin ona göre. Şimdiden uyarımı yapayım. Neden burada olduğunu anlıyorum evlat. Ama sana beni öldürmenin zevkini yaşatmayacağım. Oo. Beklediğim kişi sen değildin. Sizden birden fazlanızın hayatta kaldığını şaşırdım. Bilmiyor musun? Neyse bir önemi yok. Savaş sırasında birçok hatalar yaptık. Sana yaşattığım acıdan pişmanım. Sayonara. Ölmedi ki. Galiba öldü. Kadınla konuşmaya geldim ben buraya. Cosplay. Adamsın. Ben Pikachu'yum. Teşekkürler. Kolay gelsin memur bey. Size de kolay gelsin. Görüşürüz. Tatlı hanımefendi. Kendi kendine düştü oğlum. Deli midir nedir ya? Onlar yalnız şuradakiler. Ben sessizim. Neyse ben meşgul bir insanım. Evet bence de. Hocam Allah için şunların içinden geç. Ben bile rahatsız oldum ya. Oh wow wow wow. Like, çocukluğumda galiba bir şey olmuş. Yanlış anlamadıysam. Sergio bitches lan. Ya bana ilaç ver adam. İlaç ver dedim. Konuşmaya gelmedim buraya. Sadece ilaç istiyorum. Onun ilaç olduğundan eminizdir umarım. Hadi görüşmeyiz.
Bu kadar eğlence yeter. Hop hadi bakayım. Oha dur bir saniye. Haritayı tanıdıktan sonra 2 saniye falan sürüyor. Oy. Psikopat herife bak. Şşş, onu görmedin. Onu görmedin. İlk defa görüyoruz.
Ha? Ha?
Bir saniye çıkar mısın artık şuraya? Ya boş yapma hadi. Az önce de bastım. Are you serious right now? Aramayın işte diyorum ya. İş başında aramayın diyorum. Neden? Neden konuşmayacakmışım? Bunu dedin ya. İnadına konuşacağım. Ya bu da boş yaptı. Boş yapmasa konuşurdum. Sen gerçekmişsin. Gerçek misin ne? Pikachu hepinizin içinden geçer. Kız ne yapıyorsun lan? Beni mi bekledin küçük kıza? Ne diyorsun birader? Ha, sen hayırdır? Ha? Evet. Hey. Bak sen kıza bak. Tamam ben hemen pes ediyorsun ama ya. Küçük bir kıza pes mi edeceksin cidden? Get the fuck here bro. Çık lan o zaman. Çık lan o zaman. Ha? Çık evimden. Burası hazinedir. Al bakalım küçük kız. Abi haberin olsun, bu benim değil yani. Evet, şimdi kızla ilgileneceğiz. Evet. Bence de artık gitmelisin yani. Such a bitches lan. Kıza bak ya. Kıçını tekmelerim diyor oğlum sana. Bana. Sana ne? Bana.
Schweinsteiger, Schweinsteiger.
What the fuck? Ne oluyor lan? Hey hey hey, ondan uzak dur. Hey hey hey. Bak çok, çok ciddi diyorum, bunu ilaç olduğuna eminiz değil mi? Hiç ilaca benzemiyor çünkü. Hiçbir şeyim yok. Biraz sana papatya çayı öneririm. Yani param yok ama istersen papatya çayı alabilirim sana. Ben de alaka. Abi o benim dalgamı geçiyorsun. Ya tamam al gitsin ya.
Deli midir nedir? Niye yaşadım ki ben şimdi bunu? Kıza biri bir kaset vermiş. Bunun tabii daha ne olduğunu bilmiyorum şimdi. Başka bir şey çıkarsa travma yaratmasın kızda. Neyse hadi gel, ben de merak ettim, boşver. Aa, bunda ben oynuyorum. Kapıyı kırsaydın. Bunu 8 yaşındaki bir kız izliyor. Gene mi sen ya? Abi bu nasıl film? Hiç sevmedim. Rezalet senaryosu var ya. Tamam, ben 10 üzerinden 1 veririm. Sakin ol. Rezalet bir senaryodan ibaretti sadece. Hiç sevmedim. Fuck you bitch. O ne? Oh. Bu bizim ilaç değil mi lan? Aynısı oluyor bunu batırdığında. İzlediğimiz film değilmiş. İyi ki de, çünkü senaryosu iğrençti. Şu yanda iki tane yüksek sesli adam vardı ya. Biteceğim falan diyordum. İşte benim yerime o adam biçmiş. Birader yarın gel diyorsun. Geliyorum kapalı. Nasıl iş? Oo, şaka yapıyor. Gerçi vurmama da gerek yok yani. Vurmam mı gerek? Üstlerine tren geliyor ve bana vurabiliyorlar. Are you serious right now? Uy, yalnız docu gördün. Daha hızlı gelir misin lütfen? Lütfen. Seni bekliyorum. Tamam. Atla atla. Hayır atlama. Şimdi vagonun içine atlıyorsun. Tepeye çektiği zaman da sola doğru atlıyorsun. İşte bu kadar. Şimdi hele böyleyim. Var ya ne kafayı yerim.
Ha?
Abi önünde adam kesiyorum, daha neyi anlamıyor ya. Oy. Oy. Ama orada sürü var şimdi. Tamam. Hızlı. Hızlı. Sen speedruncısın. Kendine gel. Piramit kafa değil miydi lan o? Oo, paşamıza bak. Ama gel içinden geçeceğim senin. Nasıl oluyor lan? Bir saniye, nasıl vuracağım lan ben buna? Hiçbir türlü olmuyor bak. Tamam. Ne oluyor lan? What the... Sen kimsin oğlum? Ne oluyor ya? Demon Slayer'de miyiz oğlum, ne oluyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere adamı çok rahat bir şekilde kestim. Bir çay hak ettik. Bir çay hak ettik. Kim o? Buyurun. Yani tabii ki. Mükemmel olmuş. Benim kostüm sonuçta. Ben korkutucu muyum yani?
What the fuck? Come on man. Bir daha çay içmeyeceğim. Rahatlamayayım, boşver. Adamlar çayımıza ilaç katmış. Şimdi evdeler, garip garip bir şeyler konuşuyorlar. Michael Jackson? Adam bak söylüyorum, bu adam kesin Michael Jackson. Bak Michael Jackson ölmedi demiştim. Ya gene mi bu adamın yanına geleceğiz? Ha gel. Bir de başımızda bekliyorlar. Televizyonla. Bak dedim bu adam bize ilaç vermiyor bak. Ne oluyor lan burada? Hım hım ne şerefsiz, hım ne? Ben buraya ne ara geldim? Ya anne abi soru soruyorum değil mi ya? Ne oldu lan bana? Açıkla. Bir açıklama tarzı değil, tamam mı? Bana bir cevap ver. Bana cevap vermek zorundasın. What the fuck is... Oğlum bu adamı kes. Hareket ettiğin ilk anda bu adamı kes. Ya al işte. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor imdat? İlerlememem mi lazım? Ben hiçbir şey yapmıyorum orada. Ortam bayağı iyi bu arada. PTCD mi? Anlıyorum. Okey. De bu kadar uzun yapı nerede var? Sarayda mı dolaşıyoruz? Ne yapıyoruz? Okey ya. Abi yapacaksan yap işte, ne uzatıyorsun ya? Of ne ara 684 oldu. Biz ne ara yaşlı adam olduk? Bak gene geldi Michael Jackson ya. Yoksa yaşlı adam ben miydim? İşte bu. Yok, hayır, dur dur dur. Bu adamı kes. Bu adamı kes. Evet. Skaplitz. Şahin. Korkak herif ya. Şey. Bu kadar mal bir ben mi varım ya? Bilerek kamerayı kırıştı. Allah'ım sabır ya. Uy, işte bundan bahsediyorum.
Seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar, gitmişler gelemiyorlar.
Hop.
Çok klas hareket değil mi ya? Birader gelir misin şuraya? Gel şuraya. Buradaki gerçek ninja benim adım. Kolay yetişmiyor speedruncılar. Çıkar mısın? Ne çıkma?
It's the first of the month.
İşimizi burada bitirelim artık ha. Gel 1v1 kafes dövüşü ha. Dirildim. Bir şeyler gene mi yaşayacağım? Kaç. Aa. Adamı ver lan bana. Abi öyle bir skill mi var ama? Yani tuşlar karışıyor. Ya Thor musun sen mübarek? Hadi. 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 İşte bu. Uy. Motor sekansı. Beni burada asla alamazsınız. Bu ne? Oha. Adam AK-47 ile geldi. Hadi. Kaçma lan. Ya birader oha. Hadi. Köprü nasıl hala yıkılmadı? Motora da ileri gitmezsin ya. Şuna ne uzun köprüymüş. Shut the fuck up. Ya kimse Dragon Slayer olamaz. Ne oluyor lan? Ya gene gel. Ya bu kim? Uf. Ya ama onu ben yapacaktım işte ya. Abi kızın karşısına da böyle çıkmazsın ki ya. Tamam baba oldum dedim de o kadar da değil ya. Kız gelmiş. Adını bile bilmedim. Ha babamın he tamam dur. Tamam ben de ne diyor lan mı dedim, babasının arkadaşları gelmiş. Sen bana geldin de sor bakayım benim yemeğim var mı? Protein mi? Oo hocam bana verebilirsin onu. Benim daha çok ihtiyacım var. Slan. Slan. Al canım. Bak hele bir kaskıma hele bir dokun. Bak diyorum ben sana. Gel anlaşalım. Kes şunun kafasını. Oh hell no bro. Ya adam bana artık ilaç verme gerçi bak. Hepsinin ilaçların yüzünden oluyor bak. Bak onlar normal ilaç değil, ben biliyorum. Geçemeyeceğim. Evet. Ne? Evet.
Bunlar hep speedruncu taktikleri. Bunları öyle her yerde bulamazsınız.
Sen şimdi neredeyim çılgın?
Hadi. Tüm FBI tarafından mı aranıyorum ya? Ya bir boş yapmayın. Shut the fuck up. Ne boş muhabbet ya. Uy. Ah. Ne kadar da tatlı. Ya bunu izleyemezsin. Neden olmasın? Barbie'ye mi gideceğiz? Barbie'ye iki bilet lütfen. Gel bakalım. This is a good part. İşte gerçek bir erkek böyle söyler. Tabii ki. Uyumuş lan. Bu öküz de hala oturmuş izliyor. Damn. Oo. Uy. Çok iyi, çok iyi. Hadi. Oh be. Ha bu ölü adam değil mi? Omar Al-Kazım. Ha. Oğlum yazık değil mi lan adama? Eren? Eren'in ne işi var lan burada? Oğlum dünyanın %80'ini öldürdün bitmedi, buraya da mı geldin?
No, no, no.
Gel abi.
<laughs> Yeah, boy. Nice.
Oldu boss fight mı olacak? Ya Eren bir sal beni ya. Git Mikasa'yı falan kurtar. Ne işin var burada ya? Ha basitmiş ya.
Ben burada kalayım en iyisi. Oh, oh, oh. Kötü nişancısın. Birisinin bunu söylemesi gerekiyordu. Ben bile daha iyiyimdir. Get the fuck out. Bir daha konuş. Adam bir sus artık. Sen binanın içine nasıl sıkıyorsun ayrıca hala anlamadım ki. What the f... Eren'in ölüşü. Uy, bu kız işini biliyor ya. Harbi işini biliyor bu arada. Bence de. Lan niye attın? Lan niye yaptın? Tabii ki kalmalıyız. Promise. Kızı seviyorum ya. Gene mi kabus gördüm ya? Bu ne? Balık kafasından çorba yapmış ya. İlginç. Beğendim söylemedim. Sadece ilginç dedim. En son ben bunun yanına mı gelmiştim? Oğlum ben en son bu adamın yanına geldim. Sonra Alt F4 çektim. Hiçbir şey yapmadım. Ne diyorsun ya? Yalan <laughs> söyledin bana. Oo. Git kes kafasını. Ya olmadı öyle değil. Katana ile yumruk ya. Şaka bir çizdim. Aynen öyle vur. Oh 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 benim için de vurursa. Oh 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 oh. Oy.
Aman aman aman. Oy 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 oy. Oy. Tamam dur la. Ama abartma sen. Oha anasını. Sen de psikopata bağladın. O kadar da değil şimdi. Ama ben de bu adamı sevmiyordum da o kadar da. <laughs> Hala yapıyor ya. Oğlum basma şu ilacı ya. Basma, atma işte o izmariti denize ya. Oha sen bir tane daha basarsan artık. Adam 3 tane ilaç enjekte etti kendine. Kız nerede lan? Kız almadınız değil mi lan? Yapma. Biri kapıyı kırmış arkadaşlar. Oğlum kız burada mı lan? Kıza ne oldu lan? Nasıl kız yok? Nasıl kız yok ya? Kız nerede oğlum söyle. Oğlum bak. Topunuz gelin lan o kıza. 7 saat önce. 7 saat önce değil bence ama. Bu kim lan? Oğlum bir tane Rus adam Albert Einstein'ı öldürdü. Allah Allah.
What the hell?
He? Ha? Ha? What the fuck is that bro? Değil mi bir de? Nasıl bitti ya? Lan kıza ne oldu? E kız gitti.